Hadi benimle yeni kitabımı, 10. kitabımı son haline getirmeye yayın evimize gidelim. Yağmur çamur dinlemiyorum ve yola çıkıyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. O kadar güzel şeyler geliyor ki. Burada yayın evine geldim, size poz kesiyorum ve yavaştan işe koyuluyoruz. Seda ile birlikte dosyanın başına geçiyoruz. Son rötuşlarını yapıyoruz ve dosya neredeyse bitmek üzere. Son birkaç şeyi böyle tekrar ederek gidiyoruz. Ne yapsak şurayı, ne etsek. Son teşekkür kısmındayız şu an. O kadar sona geldik yani. Ve dosya içimize siniyor. Güzel şekilde dosyamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok mutluyum dosyayı bitirdiğimiz için. Dile kolay 10. kitap çünkü. Sonrasında ofisten çıkıp bir yemeğe gidiyoruz. Biraz kafamız sakinleşsin diyoruz. Ve tabii bu sırada kitabımız, 10. kitabımızın kapağı da çıktı. Hazırlandı ve biz kapağımıza bakıp ne kadar güzel olduğunu konuşuyoruz. Benim içime çok sindi yani.